İyi günler sevgili izleyicilerim. Fenerbahçe hem de Kadıköy'de İttifak Grup Konyaspor'a 2-0 yenildi. <laughs> Demek ki neymiş? Fenerbahçe saha içinde ittifak halinde değilmiş. Çıkan sonuç bu. Bu yenilginin iki önemli sebebi var. Bir, medya Fenerbahçe'yi daha hamken doldurdu. Her maçta doldurdukça doldurdu. Fenerbahçe buna kandı. İki, havaya giren Fenerbahçe şampiyon olduğuna inandı, kaybetti. Oysa alması gereken çok yol vardı daha. Fenerbahçe bunların hepsini aştı, havaya girdi. Yenilgiyi anlayabilirim. Futbolda bunlar olur der geçeriz. Yenilmek de ayrıca dünya sonu değil. 3 neticeden biri. Beşiktaş da yenildi. Ancak Hatice'ye değil neticeye baktığın zaman şu gerçek ortaya çıkıyor. 18 futbolcu transferiyle rekor kıran ve her maç kulübesinde 7 forvet fazlasıyla oturan Fenerbahçe nasıl olur da İstanbul'a, Kadıköy'e 7 eksikle gelen Konyaspor'a kendi sahasında 2-0 yenilir? Hadi açıklayın bakalım. Birisi anlatsın bunu. Ali Koç da, Erol Bulut da, menajer Emre de, Ballı Volkan da anlatsın da anlayalım. Taraftar da anlasın. Anlatamazlar. <laughs> Çünkü onlar da gerçekleri görmüyorlar, ayakları yere basmıyor. Bu yenilginin bir tek izahı olur. Onu da geçen hafta söyledim. Fenerbahçe futbol oynamıyor. Bireysel becerilerle gol atıyor. O kadar. Bekle ki Caner duran toptan orta kessin. Bekle ki 35'lik Gökhan Gönül sağdan 90 dakika top taşısın. Bekle ki Valencia çıksın, Cisse girsin. Samatta çıksın, Perotti girsin. Pelkas çıksın, Thiam girsin, Ferdi girsin, Kemal Ademi girsin. Futbolun temel ögelerini bilmeyen Ozan Tufan, kaptan çıksın, şansa gol atsın. Şu adam bolluğuna bakın ya. Fener Kadıköy'de 2-0 mağlup, rakip de 7 eksikli Konya. Bir de Fener'in şu kadrosuna bakın. Oynayan oynamayan cevher. Demek ki başka şeyler var işin içinde. Şimdi bir dakika durun bakalım. Bir başka şeyler konuşalım. Niye bu haldeyiz? Fenerbahçe'yi üzerinden bakalım ki Fenerbahçe bunun en canlı örneği şimdi. Fenerbahçe büyük takım. Onda çıkma, çakma futbolcu oynamaz. Fenerbahçe tarihe adını yazdırmış futbolcuların takımı. Toplama <laughs> çelişkili geçkinlerle sahaya çıkamaz. Hocan Erol Bulut'u genç nesilden seçiyorsan o zaman takımını da genç, dinç, koşan adamlardan kuracaksın. Kiralıklarla bu işler olmaz. Neyse. Bunlar bütün takımlarımızın defoları. Fenerbahçe'de onlardan biri. Ama Fener'in artık zaman kaybetmeye tahammülü yok. Kaç yıldır Avrupa'ya gidemiyor. Şampiyon olamıyor. Taraftar sabırsız. Bunları bileceksin ki ona göre hareket edeceksin. Şimdi sahaya inelim.
Maça bakalım. Konyaspor canla başla oynadı. Kafa kafaya oyun oldu. Futbolun gereklerini yapan taraf Konyaspor'du. İyi kapandı, çabuk açıldı, çabuk geri döndü. Topa yakın oldu, rakibe pres yaptı. Hepsini yaptı. İlk toplara girdi. Fenerbahçe bunlardan hiçbirini yapamadı. Goller 67 ve 77'de geldi. Fener gol ararken gol yedi. Son golü ailece öne çıkan Fenerbahçe'nin arkasına atılan bir toptan oldu. Kravets affetmedi. Maç 2-0. Konyaspor'da her zamanki gibi Skupic, Adil, Abdülkerim, Kravets, Şengelya, Milosevic muhteşem oynadılar. Takım halinde oynadılar. İleri gittiler, geldiler, körük gibi çalıştılar. Şeriç harikalar yarattı. Fenerbahçe canla başla oynayan Konyaspor savunmasını bir türlü aşamadı. İki gol var ki üzerine şiir yazılır. Şengelya'nın pasında Konyalı Yevtovic'in yatarak vurduğu nefis vole yerden köşeye takıldı. 1-0. Bu gol seyre değerdi. Zaten Fenerbahçe savunması da golü seyretti, başka bir şey yapmadı. Bir şahane gol daha var ki yazık oldu Fenerbahçe'ye. 31'de Fener sağdan yine Gökhan'la aktı. Ortaya kesti. 18'in çaprazında topla buluşan Pelkas havadan Şehiç'i ters köşeden avladı. Müthiş güzel bir goldü. VAR'a takıldı, sayılmadı. Yazık oldu. Golü hakem Ali Şansalan verdi. VAR hop olmaz dedi gene. Ali Bey gitti baktı. El varmış dedi. Geldi golü iptal etti. Şimdi açık konuşalım. Bu pozisyonlar yürek yakıyor. Fenerbahçe buz gibi bir gol kazandı. Çok şık bir gol kazandı, sayılmadı. Biraz neşelim bakalım. Futbolda her pozisyonun içinde insan var. İnsanın da eli var, kolu var, bacağı var, aklı var, beyni var, gözü var, kulağı var. Evet, top ele değmeyecek. Değerse oyun durur. Tamam, değmeyecek ama masum hareketlerle el de vücudun bir parçası. Beyin gibi, kalp gibi. İnsanın kalbi fesatlık taşımıyorsa tertemiz bir organ. El de öyle. Temiz eller var ya, kötü niyet taşımıyorsa vücudun masum bir organı. Siz bakmayın bazen iki parmağın arasına baş parmağın girmesine. Onlar terbiyesiz insanların harcı. Onlar demiyorum. Ayrıca futbol akrobatik bir oyun. El, kol, bacak her an vücudun dengesini sağlayan organlar. Kalkacak da, inecek de, açılacak da, birleşecek de. Hiç sopa gibi zıplayan bir adam gördünüz mü? Hiç koşarken elini kolunu vücuduna bağlayan bir futbolcu gördünüz mü? Bütün mesele kötü niyette. Bunu anlamak çok zor. Ama gerçekten çok zor. Çünkü futbolcu da anasının gözüdür. Yapar da yapmamış gibi davranır. Kötü niyeti kullanır da kullanmamış gibi davranır. Tecahülü arifanede bulunur. Bilip de bilmemezlikten gelir. Bunun için de kural koyucu hakemde niyet okumak yoktur der. Çıkar işin içinden. Hakemlik der ki hakem niyet okumaz.
Ne görürse onu çalar. İyi miydi, kötü müydü, kötü niyetli miydi, iyi niyetli miydi buna bakmaz. Kural bu. Top ele değdi mi oyun durur. Acımasız bir hüküm ama kural öyle. Yoruyor insanı bunlar. Yani öyle miydi, böyle miydi? Çok da varyasyonlu oluyor. Bir maçta öyle oluyor, bir maçta hoşgörüye sığınılıyor. Onun için bizim de dilimize düştü mü Türk medyasının ve sosyal medyasının diline düştü mü ayıkla pirincin taşını. Var haklı. Bu golde el var. Ancak hakemi de hakem yapan yorum gücü. O yorum gücünü böylece sıfırlarsan hakemden geriye otomatik bir insan kalır. Hakemler mekanik düdükçü olurlar. Hakemlik mekanik, VAR teknolojik, oyun insani. <laughs> Gel çık işin içinden. Nasıl bağdaştıracaksın ki bunları? Her maçta değişik hakemler de oluyor. Bir onun karakterler değişik oluyor. Birinin yaptığını öbürü yapmıyor. Yani göreni görmeyeni, hoşgörülü olanı, sert olanı, yumuşak olanı hükümsüz kalıyor. Yani hakemin hükmü sıfıra ibla oluyor. Oyun kuralları net. Hele bir de şimdi VAR var. Mekanikle teknoloji birleşiyor. İnsanlığı duman ediyor. Gelelim gene gole. Yazık oldu Fenerbahçe'nin golüne. Hem çok güzel bir goldü hem sonucu etkiledi. O gol olsa Fenerbahçe değişik bir şekilde oynayacak. Konya da değişecek. Fenerbahçe de kabahatli. Kendi sahasında 90 dakika sonucu bir türlü değiştiremedi. O da bir başka mesele. Geçen maçta söylemiştim. Fener Antalya'da galip mi? Galip. Lider mi? Lider. Böyle gider mi? Gitmez. Şimdilik sadece frapan bir Fenerbahçe var. Böyle dedim. Bu hafta sözüm doğrulandı. Fener frapan bir kadro. Ama sonuç tabelada yazılı. Fenerbahçe 0, Konyaspor 2. Tebrikler Konyaspor. Geçmiş olsun Fenerbahçe.